Inandı, Sinan Cemil ve Alparslan Doğan beraber. İsa Aram'a karşı diyeceklerim mevcut. İsa Aram'a karşı istemek için hazırlanmıştır. Yapılan tahliller yanlıştır, hatalıdır, değerlendirmeler keza isabetlidir. Yalnız biz varlığımızı hiçbir karşılık beklemeden esasen Türk halkına armağan etmiş bulunuyoruz. Türk halkı ve devletin bağımsızlığına armağan etmiş bulunmaktaydı. Bu sebeple ölümden çekinmiyor. Biz Hiç, hiçbir zaman bütün çabamıza rağmen Türkiye'nin bağımsızlığını temin edemedik. Bugüne kadar da bu özlem içinde kaldık. Zamanın gündüze çaldığı bir şafak ilk baharı son bahara çevirdi 6 Mayıs Dünyanın dönüşüyle ölüme aktı zaman Güneş süsü verilmiş cellat Bembeyaz karanlığı alıp götürdü canları Ve üç deniz, üç Yusuf, üç Hüseyin Üç yürek, üç can, üç sonsuz Yürüdüler dar ağacına korkusuz Adımları hapsedilse de yargısız Asılır mı bu üç yürek? Asılır mı bu üç heval sorgusuz? Denizlerin, Yusufların, Hüseyinlerin türküsüdür bu Dalgalar, meydanlar ve dağlar söyler bu türkü Baldıranlar yüreğimizdeki ey yoldaş Gölgesiz ve kefensiz gidenlerin türküsüdür bu Ağıtsız, ağlamaksız, halaylı, Türkülü uğurlarız gidenlerimizi. Şimdi, şimdi savurup bütün üzünleri köhne bir zamana meydan okumak zahir aynalara. İlkbaharda kanayan bir yaprak misali savurmak özgürlüğe sen rüzgarla. Bir şarkı, bir şiir, bir ıslık ve bir rüzgar selamıyla gidenleri denizlerin, Yusufların, Hüseyinlerin türküsüdür bu. İddianamede geçen ve bana affedilen bir cümleyi kabul etmiyorum. Ben silahımı halka, orduya karşı kullanmadım. Ancak vatan hainlerine karşı kullanmak mantığıyla taşıdım. Ve halka, ve orduya karşı kullandığım şeklinde beyanda bulunmadım. Öteden beri arz etmiş olduğum gibi bu ülkede anayasaya en fazla savunanlar bizleriz. Anayasayı ilan edenler ise ortadadır. Anayasanın uygulanmasını isteyen gene bizleriz. Anayasayı uygulamayan Yavuz kimselerse hala ortadadır. Yine o kişiler bizim kellemizi istemekte değiller. İslam makamı bizim vermekte olduğumuz zaman savaşına karşıdır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na karşı hep onlara karşıdır. Onlar 36 milyon ülkenin bütün yükünü 20 gencin üzerine yıkmaya alışmışlardır. Bizi bağımsız bir ülke olmaktan mahrum eden hepiniz dahil sizlersiniz. Ve sonunda İslam buraya geldi. Türkiye'nin bağımsızlığından başka hiçbir şey istemedi ve hayatımızı bu yola koyduk. Varlığımızı Türkiye altına armağan ettik. Bunun hakkını iddia edenler vatan ailenizdir. Stratejik olarak düşüncelerimizi hiçbir zaman saklamayız. Hangi şartlarda olursak olalım bunu açıkça söyleriz. ...düşüncelerimizi ne tarafa kadar götürür. Nasıl burada... ...Nanlıların ve dipçiklerin... ...gölgesi altında konuşuyorsa... ...düşüncelerimizi her zaman açıkça ifade ederiz. Haliye belki... ...bunu yapanları nasıl temize çıkarmışsa... biz de temize çıkaracaktır. Buna da inanıyorum. Profesyonel devrimci... ...bugünün Türkiye'sinde... ...kendini hayatı boyunca... ...Türkiye'nin babasının adına hemşeridir. Fikir özgürlüğünü ve... Ana Burası paravan yapanlar Öncelere Atatürk'ü geçinirken onun fikir ve şahsiyetini de küçük görmeye başladılar. Sadece Mustafa Kemal tarafını beyan ediyorlardı şeklinde bir cümle meşhurdu. Bunu kesin olarak fiyat ediyorum. Asla kabul etmiyorum. Diğer yurtseverler de bunu kabul etmezler. Bu kasten tarif edilmek isteniyor. Gerçekler örtülmek isteniyor. Bu cümle artmıyor. Bu memlekette Mustafa Kemal'e gerçekten sahip çıkanlar varsa onlar da bizleriz.